Geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Allah'ın nuruyla, ümmetini selamlayan gül yüzlü nur peygamberin, sağ şefaati üzerinize olsun. Hayırlı cumalar. Duaların geri çevrilmeyeceği bugün de Rabbim dualarımızı kabul etsin. Bizleri rahmetinden mahrum bırakmasın güzel Mevlam. Bu cuma gününün feyzi üzerinize, rahmeti geçmişinize, bereketi evinize, nuru ahiretimize, sıcaklığı yuvamıza dolsun. Bütün kapıların anahtarlarını kendinde bulunduran Allah'ım. Hakkımızda en hayırlı kapıyı aç. Hayırlı cumalar dilerim. Cevahir var iken pul neye yarar, aczini bilmeyen kul neye yarar, herkes bir yol tutturmuş gidiyor, Mevla'ya varmayan yol neye yarar? Hayırlı cumalar. Allah'ım sen kalbimizden geçenleri hakkımızda hayırlı eyle, hayırlı cumalar.